Herkese merhabalar. Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün ağızda kıyır kıyır dağılan böyle tahinli bir kurabiye tarifim var sizler için. Hemen tarifime geçiyorum sizler hiç bekletmeden. Öncelikle hamurda 2 tane yumurta kullanacağız. Yumurtayı yoğuracağım, kaba alıyorum. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 çay bardağı tahin ekliyorum. Hemen ardından yağı ekliyorum. Tereyağı erittim. 100 gram kadar. Tereyağı da margarin de kullanabilirsiniz. Hemen bunu karıştırıyorum. Ve ardından 1 su bardağı pudra şekeri kullanacağız. Ona ekliyorum. Yarım çay bardağı nişasta kullanacağız. Nişastayı ekleyeceğim. Nişasta fark etmez bu arada. Mısır veya buğday hangisi varsa kullanabilirsiniz. Nişastanın ardından yarım paket kabartma tozu ve unu ekliyorum üzerine. Böyle karıştırıyorum. Bu tarifte 3,5 su bardağı un kullandım. Şöyle birbirini fazla tutmayan bir hamur. Bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi hamuru biraz dolapta sertleştireceğiz, donduracağız. Bu şekilde şekil vermek biraz zor oluyor. Böyle streçi masaya serdim. Uzun şeritler halinde böyle sıkı bir şekilde rulo yapıyorum. Böyle birkaç tane yaptım. Bir de benim evimde kalıbım vardı. O kalıpları kullanmak istedim. Çok önce almıştım. Fazla kullanmadım. Bu kurabiyeyi de kullanmak istedim. Gerçekten çok güzel oldu. Evinizde kalıplarınız varsa onları da kullanabilirsiniz. Böyle bir kalıbım vardı. Silikon kalıp bu. Çok kolaylıkla da çıktı. Bir tane daha var. Onu da koydum daha sonra. Şimdi ben bu hamurları derin dondurucuya kaldırıp bir 10-15 dakika ya da 20 dakika kadar bekleteceğiz. Biraz sertleşecek. Daha sonra dilimleyeceğiz. Evet, şimdi hamurlarımızı beklettik. Gayet güzel sertleşti içerisindeki yağ olduğu için. Hemen şöyle çok kolaylıkla çıkarttım. Bu kalıbım da vardı. Küçük küçük böyle ikramlık çayın kahvenin yanına çok güzel oldular. Hemen şöyle alttan bastırdığım zaman çıkıyor. Bu da kalpli olandı. Bunları böyle dizdim. Daha sonra streçe sarıp koyduklarımı göstereceğim sizlere. Ben bunları hemen boşalttım.
Siz videoyu izlerken ben küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu videonun altına da yorum ve beğeni yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Hemen bu hatırlatmadan sonra videomuza dönelim. Şöyle bu doğrama tahtasının üzerinde keseceğim. Streç filmden çıkarttım. Bayağı bir sertleşmişti. Bıçakla verev şekilde kestim. Tabi buradaki kesme aletini de istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Patates dilimleyicileri de kullanabilirsiniz. Böyle çizgi çizgi güzel olur görüntüsü. Böyle hepsini hazırladıktan sonra fırınımı 170-180 derecede çok fazla sıcak olmayacak şekilde açtım. Isınıyor. Isınan fırına koyacağız. Şöyle 10-15 dakika kadar hafif pembeleşinceye kadar fırında tutacağız. Unutmayalım, kurabiyeler çok çabuk kızarırlar. O yüzden kontrol altında tutun. Çok fazla böyle kızartmayalım. Böyle hazırlıyorum bunları da. Büyük bir tepsi çıktı. Ben birazını yedik, birazını da güzel bir saklama kabına koydum. Derin dondurucuya kaldırdım. Pişirdikten sonra böyle bir hemen çıkartıp isterseniz tüketebiliyorsunuz. İsterseniz bir 5-10 dakika bekledin. Çayın kahvenin yanında çok güzel oluyor. Hemen fırına gitmeye hazır kurabiyelerimiz. Ve fırından çıktılar. Gördüğünüz gibi üzerleri böyle hafif çatladı. Çok güzel, böyle çok lezzetli oldu. Şekeri, kıvamı çok güzeldi. Mutlaka deneyin bu kurabiyeyi. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı da beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.